Sahi bir de bir meşhur seçim öncesi adımı vardı. Seçim ekonomisi onunla başlamıştı hatta. Hatırladık değil mi? E Y T. Şimdi E Y T'de yürürlüğe gireli tam altı ay olmuş. altı ayda şimdi bir milyondan fazla kişi emekliliğine kavuştu. Ama bekleyenler de var. Her gün geliyor mesajlar. Bir eylem dalgası da var. Çünkü insanlar diyorlar ki ya bin dokuz yüz doksan dokuz Eylül'ünden sonra sigorta girişimiz var. Ama bir günle, bir ayla, iki ayla faydalandırmadınız bizleri. Şimdi dernek üyeleri şehir şehir gezerek bildiri dağıtmaya başladılar. Bu konuda örgütleniyorlar.
Mezarda emekliliğe hayır diyoruz.
Lütfen bu adaletsizliğe dur deyin. Yasa tasarısında bizim de haklarımızı verin.
Yasa yürürlükte ama mağduriyet tam anlamıyla giderilemedi. bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası sigorta girişi olup emekliliği kıl payı kaçıranlar dernek kurdu.
Emadder Derneğimiz daha kurulalı altı yedi ay oldu. doksan dokuz sonrasında S G K girişi olan herkese ulaşmaya çalışıyoruz.
Tam adı Emeklilikte Adalet Derneği. Yeni E Y T'liler onlar. Çünkü S G K girişleri sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden sonra yapıldığı için yasadan yararlanamadılar. Birkaç ay onlara on yedi hatta yirmi yıl fazla çalışma olarak döndü.
bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası sigorta girişli olduğumuz için E Y T'li arkadaşlarımızdan erkeklerde on yedi yıl, bayanlarda yirmi yıl geç emekli olmak zorunda kalıyoruz.
Mağdurlar seslerini daha çok duyurmak istiyor. Dernek üyeleri Eskişehir Odunpazarı'nda stand kurdu, bildiri dağıttı.
Mezarda emekliliğe hayır diyoruz, adalet istiyoruz emeklilik sisteminde. Emeklilik sisteminin tekrar düzenlenmesini istiyoruz.